Ceyda Oynuyor kanalından hepinize merhaba sevgili gençler, sevgili çocuklar.
Sonunda çocuklar
Dark Riddle oynayacağız şimdi.
de.
Bakalım hangi bölümlerde kalmıştık?
Evet.
Aa, değiştirme özelliği varmış bunun ama kilitli hepsi.
Evet.
Neyse, oyuna başlayalım. Şehirdeyiz. Bakalım dedektif menümüzde ne var? Gümüş kilidi aç diyor. Gümüş kilidi açacağız. Hadi bakalım.
Baba biz bunu hiç açamamıştık.
Ne?
Ne?
Mery bize yardımcı mı olacak?
Aa baba bu araba görevi.
Araba görevi mi?
Evet.
Mery neredesin?
Mery burada değil baba.
E buradaydı. Mery neredesin?
Mery oralarda değil baba.
Bütün mahalleye bir dolaşalım bakayım. Bayan Agatha, huu, selamlar. Yerlerde elmalar var. Elma mı bu?
E, elma değil.
Top.
Top. Neyse Dark Riddle atarız al baba.
Bir, birini alıyorum, öbürünü atıyor. İki tane alamıyorum.
Aa evet. İki tane alamıyorum. Neyse.
Neyse, bize Mery lazım. Mery nereye gitti? Mery kayıp. Değil mi?
Aa evet. Aa sen.
E, garaj açık. Mery kayıp.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Baba ver ben bulayım mı?
Dur bakalım bir. Galiba onu uzaylı kaçırdı. Olabilir mi? Uzaylı Dark Riddle kaçırıp onu kilitledi herhalde ya. Girelim bakalım içeri.
Meli'yi kurtaralım değil mi?
Tabii ki. Bence ilk önce bu şok cihazı vardı. Şok cihazını alalım biz. Şuradan. Bu ne? Bunu da aldık. Şurada şok cihazı vardı ya. Bunun anahtarı nerede?
Kilitli. Anahtar.
Şunu açabilir miyiz?
Aa. Açılmaz. Aa attım.
Açmadı.
Açmaz zaten.
Hmm.
Aa baba dur.
Burada mıydı anahtar? Bunu da attık.
Değil.
Yatak odasındaydı anahtar.
Aa evet.
Üst katta yani. Üst kata çıkıyoruz. Zuz zuz zuz. Yatak odasında
Baba ses çıkıyor. Çok yakın.
Baba.
Geliyor.
Geliyor evet.
Aa, buralar kilitli. Atlar mı o benim yanıma?
Atlar. Baba atlar, çabuk ol.
Ah, elma patladı.
Ha, tamam baba, çok yakın. Ha.
İkiye.
Yakalandı.
Geliyor.
Geliyor. Ha, yakalandım. Aa.
Reklam izledin şimdi sersemledi. Kaç kaç.
Aa.
Evet arkadaşlar, üst kata çıkmamız lazım Scary Teacher'a yakalanmadan.
Sıkıntı içi değil Dark Riddle.
Aa, Scary Teacher değil bu. Dark Riddle.
Yanlış söyledim baba.
Aynen yanlış söyledim. Şu üç elma bizim hayatımızı kurtarabilir belki.
<laughs> Evet. Baba hemen gitme. Kaç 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 kaç.
Ay bu da ne çabuk. Ne çabuk ya. <laughs>
Baba o düşen elmanı al. <laughs>
Elma parçalandı.
Son bir tane daha var. Canlandı.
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 Ya bu da hemen canlanıyor.
Canlandı. Canlandı.
Gelecek mi arkamdan? E vurdum. Vurmuştum ama.
Aa baba.
Hı.
Nereye git biliyor musun? Orada daha çok elma var. Bizi dünyamızı Bak baba. Dark Riddle evine gir. Girme girme. Girme.
Ben bu taraftan çıkacağım.
Girme. Tamam o, o taraftan elma var işte. Onları da al baba.
Nerede var?
Şöyle şöyle git.
Burada bir örümceği var.
Dark Riddle seni yine yakaladı.
Nerede yakaladı ya? Yine geliyor ya bu benim peşimden. Kaç. Bir de bu kovalasın.
<laughs>
Sen zaten gelmesen olmaz. Koş. Buradan bir elma alalım bari. Ama bu hiç benim nerede olduğumu görmeden geliyor hep ya.
Evet. Ha tamam baba. Nerede olduğunu bilemiyor.
Kaybettirdi. Evet.
Evet. Canlandı. Baba. Canlandı, sen ona elma atmışsın. Baba.
Atmadım.
Atmışsın. Az önce doldu. Heh, kaybetti seni baba şimdi.
<laughs> Başardım.
Ya.
Bunu da atacağım şimdi onun kafasına.
Canlansın o. Orsarna.
Gelebilir mi? Dur, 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 dur. Aa, görmüyor beni.
Hı.
Gidiyor. Ah, uuu, amma uzağa fırlattı. Acayip fırlattı Ceyda.
Baba, bir şey söyleyeyim mi?
Ee, burası kilitli mi? Açıldı. Oley.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Aşağı, çatıdan aşağı atladı Dark Riddle.
Yapar. Uzaylı o. Her şeyi beklerim ben ondan. Bu da kilitli. Burada değil miydi ya? Aa, burada gizli merdivenler var. E bu odayı açtık şimdi. Bu oda peki? Şu tabanca çok iyi aslında. Hmm.
Baba, bizim silahımız yok.
Hmm.
Niye aldın? Ha?
Alırız silah, bir yerde vardı çünkü silah. Aa, açtım orayı.
Yakalandın yine. Ses çıkıyor baba.
Yine mi? Kapatalım şu kapıyı.
Bizim olduğumuzu burada bilemişsin. Kilitli kaldık burada.
Bir anahtar da burada var. Acaba bu anahtar mı açıyor burayı?
Aa. Baba geliyor.
Ya tek atacak şeyim bu. Şuradan kaçabilir miyim?
Hayır. Onu ne?
Ne?
Baba haksızlık bu. Biz, biz cama çıkmışız.
Bence de. Yine yakaladı. Arkadaşlar Dark Riddle bölümünden bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere.
Evet.
Like atmak ücretsiz. Abone olmayı unutmayın. O da ücretsiz. Hoşça kalın. İyi tatiller bu arada.